Bizim Okul kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe dersi birinci tema, tema sonu değerlendirme çalışmalarını birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Tema sonu değerlendirme. Bir çakıl taşı var çantamda, bir düğme bir de kozalak. Anmak için geçen yazı. Çakıl beyaz, kozalak kırık, düğme parlak. Denizi duyuyorum bakınca çakıl taşına, koklayınca kozalağı ormandayım. Düğmeyi nerede buldum bilmiyorum ama seyretmeyi seviyorum. Sennur Sezer. Şiiri okuyunuz. İlk beş soruyu şiire göre yanıtlayınız. Hemen sorularımıza bakalım. Şairin çantasında neler varmış? Şairin çantasında çakıl taşı, düğme ve kozalak varmış. İkinci soru. Şairin çantasındaki nesnelerin özellikleri nelermiş? Çakıl beyaz, kozalak kırık, düğme parlakmış. Üçüncü soru. Çakıl taşı ve kozalak şaire neleri hatırlatıyormuş? Çakıl taşı denizi, kozalak ormanı hatırlatıyormuş. Şiire bir başlık vermeniz istense bu ne olurdu? Şiire bir başlık yazsak geçen yaz yazardık. Şiirin birinci dörtlüğünün dördüncü dizesini aşağıya yazınız. Kaç sözcük ve kaç heceden oluştuğunu bulup cümleyi tamamlayınız. Çakıl beyaz, kozalak kırık, düğme parlak. Dize altı sözcük ve on üç heceden oluşmuştur. Altıncı soru ile devam edelim. Aşağıdaki kutucukların içinde karışık olarak heceler verilmiştir. Bunları anlamlı sözcükler olacak şekilde sıralayınız ve altlarına yazınız. Hemen bakalım, hecelerden yeni sözcükler oluşturduk. Birinci sözcüğümüz portakal, yağmurluk, balina, kulübe. Yedinci etkinliğe bakalım. Aşağıda satır sonuna sığmayan bazı sözcükler hecelerine kısa çizgiyle ayrılmıştır. Bunlardan hecelerine yanlış ayrılanları belirleyip doğru ayrılmış iki hallerini altlarına yazınız. Bakalım hemen ayrılışlarına bakalım. Okuldaki, evet, okuldaki şeklinde ayrılacak. Kitaplıktan şeklinde ayrılmış. Burada yanlış bir ayrılma yapılmış. Kitaplıktan veya kitaplıktan şeklinde hecelerine ayrılabilir. Kılavuzu, evet, iki şekilde kılavuzu, kılavuzu şeklinde hecelerine ayrılabilir. Satır sonuna sığmadığı için tenef üstte yanlış ayrılmıştır.
Doğrusu aşağıya belirtildi. Teneffüste, teneffüste şeklinde iki farklı şekilde satır sonuna yazabiliriz. Aşağıdaki paragrafta yazım yanlışları ve noktalama eksikleri vardır. Bunları bulup düzelterek paragrafı tekrar yazınız. Aşağıya düzeltilmiş halini yazdık. Sizler de cevaplarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Siz hiç gece bekçilerinin saatlerini gördünüz mü? Görmediyseniz mutlaka görün. Hatta açma olanağınız varsa açın, içine bakın. Babam bir lisede gece bekçiliğine başlayınca, başlayıncaya kadar ben de öyle bir saat görmemiştim diyor. Düzeltilmiş hali. Peki bizler neleri düzelttik? Hemen onu bakalım. Evet, burada gece siz hiç gece bekçilerin saatlerini, buradaki yanlış yazım var. Saat gördünüz mü? Soru işareti unutulmuş. Görmediyseniz mutlaka görün nokta. Hatta açma olanağınız varsa açın. Evet, yine buraya nokta koyduk. Noktadan sonra büyük harfle başlaması gerekirken büyük harfle başlamamış. Burayı düzelttik. İçine bakın nokta. Yine büyük harfle başlaması gerekiyor. Büyük harfle başlamamış. Başlamamış. Bir lisede gece bekçiliğine başlayıncaya kadar ben de öyle bir saat görmemiştim. Cümlenin sonunda da nokta koyduk. Evet, devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri sözlükteki sıralanışına uygun olarak numaralandırınız. Biz, aile, Türkçe, değerler sözlük sıralamasına koyduğumuzda aile kelimesi birinci sırada yer alır. Sonra biz, sonra değerler, en sonunda da Türkçe kelimeleri, sözcükleri yer alacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki kutulara istenen sayıda heceye sahip sözcükler yazınız. Harfleri uygun şekilde yazmaya özen gösteriniz. Evet, bakalım iki heceli, iki heceli eşya, kalem, üç heceli eşya, sandalye. Bakın hecelerine bakalım şöyle. Sandalye, üç hece. İnsan iki heceli şenay, şenay, çiçek iki hece la, L iki heceli yazdık. Meyvede elma yazdık iki hece. Üç heceli insan ismi Er, Tu, Rul üç hece. Pa, pat, ya üç hece. K, Y, S ve meyveyi de yazdık üç heceli olarak. Hemen diğer etkinliğe bakalım. Aşağıda resimleri verilen nesnelerin adlarını yazınız. Bunların hangi harflerinin ünlü, hangilerinin ünsüz olduklarını ilgili bölümlere yazınız. Bakalım.
Öncelikle adlarına bakalım. Uçurtma, ördek, çiçek, traktör, salıncak, ünlüler, ünlü harfler U, U, A, Ö, E, burada I, E, burada A, Ö, evet A, I, A. Ünsüzler ise Ç, R, T, M, R, D, K, Ç, Ç, K, T, R, K, T, R, S, L, N, C, K şeklinde de ünsüzlerini yazmış olduk. on ikinci etkinlik. Aşağıdaki kelimeleri inceleyiniz. İlk hecelerini kullanarak örnekteki gibi anlamlı üç yeni sözcük oluşturunuz. İlk heceler ile sözcükler oluşturacağız. Bakın burada ilk hece H. H ile ilgili üç tane kelime oluşturacağız. Halı, hayat, hava şeklinde üç tane yeni kelime oluşturduk. Sıra S hecesiyle sıla, sıkı, sıcak. Bakın hepsinin ilk hecesi S ile başlıyor. Akraba, ak, ak hecesiyle başlayan yeni kelimeler oluşturalım. Ak, ran, ak, baba, ak, sak. Evet bakın üç kelimemizde ak hecesiyle başladı. Tatil, ta hecesiyle başlayan kelimelere bakalım. Ta, bak, tarak, takı şeklinde de ta hecesiyle başlayan üç tane yeni kelime oluşturduk. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sınıf Türkçe dersi birinci tema, tema sonu değerlendirme çalışmalarını yaptık. Yeni videolardan haberinizin olması için mutlaka kanalımıza abone olunuz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.